Hızlıca konuya gireceğim. Bir önceki videoda üretmiş olduğumuz ateş başlatıcıları bu videoda test edeceğiz, suya sokacağız, yakacağız, ateş kontrolden çıkarsa sobanın içine atıp üzerine kapatacağız. E, ateş başlatıcıyı da bizim magnezyum çubuğuyla işte ne kadar işe yarıyor bunları test edeceğiz. Parafinli pamuğumuz var, normal pamuğumuz var. Atıyorum şeye sarılmış, dakteype sarılmış e, pamuğumuz var, vazelinli pamuğumuz. Bunları test edeceğiz. The Zombie Podcast'ı dinliyorsun. İstasyon şefiniz Tonguç ben. Ama videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa lütfen kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve videoyla ilgili fikirlerinizi, görüşlerinizi, daha iyi nasıl yapabilirizi yorumlarda benimle paylaşırsanız hepsini okuyorum biliyorsunuz. O zaman başlayalım. Önce kendimizce küçük güvenlik önlemimizi alalım. Elimize eldivenimizi giyelim. Doğaya çıkamadım. O yüzden atölyede deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir miktar suyumuz var. Ee, önceki videoda vazelinli pamuğu duct e sarmıştık. Sadece duct tape var. Ee, yine bir vazelinli pamuk. Bu vazelinli pamuklardan bir tanesini hafif makasla zedeleyeceğiz. Birazcık fazla zedeleyelim. Ve bakalım su aldığında yanacak mı? Vazelinli pamuk ne kadar sıkıntı çıkartacak? Bir bakalım. Birazcık daha zedeleyeyim. Şöyle. Baya baya zedelensin yani. Bu bir. Buna tabi şunu da batırayım. İşte nehre düştük falan falan. Zaten arkadaşım biri demiş parafinli pamuk zaten su geçirmezdir. Su üstünden kayar gider demişti. Onu o zaman komple kesiyoruz abi. Komple su almasını sağlayacağım. Bir de bunu yakarız. Gir abi. Bunları da atalım içine. Ondan sonra tabii bir de direkt parafinli pamuklarımız var. Bunları da atalım. Bir de şeyimiz var. Vazelinli pamuğumuz. Bunu da atalım. Bunlar ıslana dursun. Bakalım ne kadar yanacaklar, yanmayacaklar. Bunları göreceğiz. Tabii bunlar olurken ben önce normal bir pamuk alıyorum. Makyaj pamuğu. Bunu yırtıyorum. Üstünden de göstereyim. Buna hiçbir şey sürmedim abi. Bu direkt saf. Ateş başlatıcımızı alalım. Bu arada şu bıçağımı göstermek istiyorum size. Taktik bıçaktır. Bizim Emre arkadaşımızın ürettiği yani efsane bir baba yiğittir. Aklınızda bulunsun. Hala üretmeye devam ediyor. Geldik Emre'nin bize göndermiş olduğu ateş başlatıcıya. Ben bununla çok kıvılcım çıkaramadım. Onun yerine şunun aparatı daha çok hoşuma gitti. Önce bir şununla deneyeyim. Sadece pamuk abi. Hiçbir şey yok. Ya, kıvılcım bile çıkmadı. Şununla çıkaralım. Abi pamuk direkt alev aldı. Umuyorum kameraya zarar vermez. Sadece pamuk. Başka hiçbir şey yok. Makyaj pamuğu. Ama şu küçük ateş başlatıcı biraz zorladı. Şöyle büyük bir magnezyum çubuk çok işe yarıyor. Şu parçası çok hoşuma gitti. Şunu ben çalıştıramadım abi. Yani çok böyle güç uygulamam lazım. Alan dardı. Seni söndürüyoruz ya da sen sönünceye kadar şurada dur. Geldik abi neye? Parafinli pamuğumuza. Bunu tabii biraz Şöyle hafif hafif yırtıp pamuyla temas etmemiz gerekiyor. Biraz piç edelim pamuğu. Bakalım ne olacak. Şöyle güzelce piç ettik. Hiç başka ekstra talaşmalaş bir şey koymuyorum. Yoksa burada çok var. Bunu da koydum abi. Ateş başlatıcım. Çalışmazsa çakmağım var. Deniyoruz. Olmadı. Biraz daha pamuğu açsak mı? Yok. Şöyle olabilirdi aslında. Ee, başka bir pamukla yakabilirdik. Pamukla destekleyip talaşla. Onu aşağıdan alıp gelsem mi? Ş şurada deneyeceğim ya. Sus be abi. Öyle olmuyor. Varsayalım ki doğada talaş bulduk. Talaş ve bu var. Deneyelim. Gel abi. Yanımına koyayım. <laughs> yani parafinli pamuk. Bunlar neden yanmıyor? Biraz magnezyum çubuğundan kopartmaya çalışıyorum. varsayalım ki bir parçada pamuğumuz var. Pamuğumuz bakalım ateşini başlatmaya yetecek mi bunun? Oh. Evet. Parafinli pamuğun da bir başlayabilmesi için biraz aleve uzun süre maruz kalması gerekiyor. Yani benim deneyimlediğim bu. Şu an gayet güzel tutuşuyor. Bakalım nasıl gidecek. O gide dursun. Gelelim diğer parçamıza. Diğer parçamızda normal, sadece e, ateş geçirmez Ateş geçirmez ne ya. Kafa gitti. Su geçirmez şekilde bantlanmış vazelinli pamuktu. Bunu da yırtıyoruz abi. Bir şekilde açacağız. Olabildiğince farklı yerinden kesiyorum. Alev alsın diye. Şöyle. kafa kısmından kesip diğer parçaları da ateş başlatıcı olarak kullanmak için parçalıya parçalıya bakın piç ettim. Sen de iyi yandın be. Geldik diğer ateşimize. Bu neydi? Vazelinli makyaj pamuğu. İçine de ben ekstradan şu fitilden koymuştum. Bakalım bu ne hızla ateş alacak, alev alacak. İkinci çakmada alev aldı. Bir arkadaş yazmış yorumlara, abi demiş zaten senin şey de yanıcı bir madde, duct tape. Haklı. Bu hala yanıyor abi. Hızlı alev almak konusunda vazelinli pamuk daha iyi. Benim deneyimlediğim. Ama uzun süre yanma konusunda da parafinli pamuk. Gayet on numara. Yani bu gerçi bunun içine talaş falan da attık ama biz e, normalde de daha uzun yanıyor parafinli pamuk. Gör görünüyor kameradan anladığım kadarıyla. Şu an daha yeni aşağıya aşağıya indi. Sen sön Bu da bir ateş başlatıcı ama bu yine bizim magnezyum çubuğuyla alev almayacağı için bununla bir ilgili bir deney yapmayı düşünmüyorum. Köşeye koyuyorum. Evet, pamuğumuz sönebiliyormuş. İçin için yanıyor. Boğulduk. Lütfen kapalı ortamda denemeyin arkadaşlar. Uhu. Evet, iki dakika mola verelim. <laughs> Acil durum için. <laughs> Öf. O arada biz şu itina ile ıslattığımız. Pamukları ayıralım. Demin gördüğümüz üzere bunlar da çok kolay şey olmayacaktır. Baca da çekmiyor, hava sıcak diye. Öf. Abi kesinlikle evde denemeyin. Kesinlikle. Bu vazelinli pamuğumuz sıktık diyelim. Bunun da ne kadar hızlı alev aldığını bakalım. Bunlar da yine özenle ıslatılmış parçalarımız. Öf. Öf. Anasını satayım. Öf. Öf. Evet, gördüğünüz üzere söndürmekte de bayağı zorlandık. Doğada da sönmekte zorlanacaktır bunlar. Şimdi diyelim ki vazelinli pamuğumuz. Bu hemen yanmaz. Hemen suya ihtiyaç duyuyorsak. Bunlar zaten bizim magnezyum çubuğuyla yanmayacak. Bunları da çakmakla yakmayı deneyeceğim abi. Şöyle alalım. Yırtalım biraz. Daha kolay sönsün diye şey koydum. Kül aldım. Evet. Parafinli pamuk yine yanıyor. Zaten buna bir şüphemiz yoktu da biraz güçsüz yandı. Yani rüzgarlı bir ortamda ıslak parafinli pamuk yakmak zor olacaktır. Sen de yan. Bu yana dursun. Geldik. Vazelinli pamuğa. Bunu birazcık daha mı sıksaydık? Bayağı su var. Bunu da biraz açalım bayağı vazelin yedirmiştik. Bunu düzgün yanacağını zannetmiyorum. Bunu sonuna kadar yakmaya gerek var mı? Bence yok abi. Dumandan gebeririz. Hemen kül dökme yöntemiyle pertini çıkarttık. Geldik ıslak vazelinli pamuğumuza. Lan sen hala niye yanıyorsun? Ben onu, seni anlamıyorum. Tekrar güvenlik uyarısını yapayım. Kontrollü ortamda yapılıyor bu deneyler. Yani en kötü sobamız ve yangın söndürücümüz var. Siz evde denemeyin. Yine bir başladı. Hafif kuruyunca. Yani yeterince bekleyip kurutursak yine vazelinli pamuk yanacak benim anladığım. Magnezyum çubuğuyla yanmadı abi. Bildiğin çakmakla deneyelim. Yani yanmak için çok ıslak. Acil ateşe ihtiyacımız olursa iş görür mü? Görmeyecek. <laughs> Anlaşıldı. Bu da zarar verip kestiğimiz vazelinli pamuğumuz. Bu da ıslak. Yani bu etrafındaki şey, e, duct tape belki bir nebze yanmasına yardımcı olur mu? Onu deneyelim. Evet, duct tape'in dibinden başlattık ateşi. Islanmış vazelinli pamuğu yakmaya gücü yetecek mi? Ha gayret yavrum, ha gayret. Yani çok zorlamak lazım abi ya. Ya yani kurutmadan yakamayız. İmkansız. Burada yine su almış. Neydi bu? Parafinli pamuğumuz var. <laughs> Keselim. Açalım. Pamuğu görünsün. Bu da yanıyor. Gayet güzel. Hani böyle bir tane YouTuber vardı. Adam elektronik videoları çekiyordu. Sürekli elektrik çarpılıyordu ya. Benimki de ona dönecek. Yok duman bastı, aman patladık. Yok alkol ocağı <laughs> kaşlarımızı yaktı. Yallah. Şimdi sizi söndürmek lazım. Dediğim gibi baca çekmiyor. Havalar ısındığında soloların bacalar patates olur. Bu deney de burada. Biter arkadaşlar. Ben Tonguç Akarca, istasyon şefiniz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikler de hoşunuza gidiyorsa lütfen yorumlarda kendi tecrübelerinizi benimle paylaşın. शकल